Merhaba arkadaşlar, hepiniz 3'ün 1 YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Numan'la beraber bir Mortal Kombat serisinin part 2. kısmını çekeceğiz.
Oyun hayatında fight yapacağız.
Ömer'i
Gerçekten çok dövdüğüm için. Ya sana aleme kalacak biraz.
yendim. Daha doğrusu biraz hile yaptı. Elendi, şimdi sıra bana geldi. Şöyle abisini çağırdı, öyle söyleyelim. Bir gir de kısa abisini dövelim.
Dayak manyağı yapacağım kısacası. Hemen fight'a baş.
Fight'a girelim.
Şey söyle ya, dayak yemek istediğin ikisini söyle bana.
Bence herkes <laughs> herkes istediği adam olsun o.
Kimden dayak yemek istiyorsun? Şu adamı alma, o köpek kafalı alma işte bunu amına koyayım.
Ben <laughs> kardeş benim adamım bu, ben
Hile adam bulmuşsun amına koyayım. Ben de bunu alacağım. Dur, yanlış seçtim.
Ya siktir o zaman, ben de bunu alırım o zaman.
<laughs> Onu mu aldın?
Tamam aldım. Tamam, ben bunu alacağım.
Allah belanı vermesin. Şimdiden sıçtık amına koyayım. Ya, kardeşim sana nerede koyayım söyle. Nerede döveyim seni?
Kardeş istediğin yerde ya. Bak seni sıçıyorum.
Biraz daha benim atmosferime yakın arena konuş. Heyecanlı mısın?
Seni yeneceğim çok yakın. Ben bu tarafa bana.
Şu orospu gibi şu ayakları alın sürekli.
Dur bekle, sesini açayım biraz daha. Amına koydum.
Başta bana ne amına koyayım?
Sesini açak. Sikerim senin çeneni. Amına koydum. Kadın dedim temizlik yapar. Amına koydum, eşek mi kırmak istiyorsun lan?
Yemeğin tuzu yok. <laughs> Yemeğin tuzu yok ha?
Siktir git şuradan. Orospu seni. Şunu alsam mı? Tüh ya, yaptım.
Al götüne sok. Yemeğin tuzum yok. Götüne.
Yarra bak ya, sürekli şey atıyor amına koyayım ya.
Uzaklaş. Uzaklaş.
Ya siktir, hep aynı hareketi yapıp duruyorsun amına koyayım ya.
Uzaklaş. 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 Uzaklaş.
Çeneni yayını sikerim. Amına koyarım seni gibi kadını da amına koyarım.
Çene deyince aklıma bir de arkadaşım geldi. <laughs> Borcunu ver. Borcunu ver. Gel gel gel.
Amına koyayım. Lan.
Amına koydum. Amına koydum seni. Ay amına koyayım seni.
Amına.
Yapma, ölme ölme. Amına koyayım seni be.
<laughs>
Kur'an çarpsın göte bağlı o ateş çıkıyor ya.
Ya siktir git.
Round 2. Fight.
Ya bak bak. Git artık ya. Ben hep aynı hareketi yapmak istemiyorum ama çok kaşınıyorsun ha.
Çek lan şu ateşi. Adam sen dövüş amına koyayım.
Ya dövüş dediğin şey yarrak gibi ancak şey atıyorsun amına.
Sen ne yapıyorsun?
Ya oğlum bıraksan yapacak ki yaklaşamıyorum ki ona.
Yaklaş.
Ben de mecburiyetten bunu kullanıyorum.
Baba. Yarrağa bak. Ancak bunu yap.
Amına koyayım.
Amına koyarım şimdi seni. Siktir git. Sikerim böyle içini böbreklerini sikerim senin ha. Git lan buradan. Amına koydum bunu. Kadın dediğin evde temizliğini yap. Ha? Böyle bir dayak mı istiyorsun lan benden ha? Ay amına koyayım ben.
Senin amına koyduğum işte. Ama bunu götüne sokarım.
Lan gitti lan.
Sana
Amına koydum.
amına
Ay son bir vursam sikeceğim ben lan seni.
iki gibi şey gel. Adam sen gel. Gel korkma orospu gel. Ananı sikeyim be ya.
Amına koydum be.
Siktir git ya.
Vur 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 siko. Vur orospu amına koydum bunu koy. Bir tane vurayım ya. <laughs> Son anda yapıştırdım biliyor musun? Son anda.
Amına koyayım orospusu ya.
<laughs> Kaçtım son anda. Hemen gel.
Çok şanslıydın. O köpek piçi var ya, o camman basıyor amına koyayım.
Ya siktir.
Şimdi kimi alsak?
Şimdi ikinci turumuzu oynayalım. İlk turu çaktım Numan'a.
Şimdi kimi alsam ya?
Başlat bakalım. Böyle farklı adam mı yoksa aynı adamlar alalım tekrar.
Aynen farklı adam ya.
Aa, Scorpion'a Sub-Zero yapalım mı?
Tamam. Ben Sub-Zero alayım.
Scorpion'u ben alayım. Tamam. Yanlış anlamayın.
Sub-Zero.
Scorpion ben.
Scorpion.
Hatta iki ana karakter bu şeyin.
Aha, aynısı bana.
Lost Hive of the Kytinn.
Arkadaşlar şu an ben 1-0 öndeyim.
Bu maçı alırsam 1-1. İkinci maça gidecek, alamazsa göte balığı Sergen kazanmış olacak.
Ya 2 olan kazanıyor daha doğrusu oyunda. Bak kabalı giyişi bile güzel amına koyayım ya.
Kabalar şovalara bak amına koyayım.
Round one. Fight!
Bak hep aynı hareketi yapmayalım amına koyayım. Karşı karşı oyna adam haklı amına.
Borcunu ver. Borcunu ver.
Al sana borcumu. <laughs> Al sana borcumu.
Kanka acıdı mı kanka? <laughs>
Kırıldı mı kanka? <laughs>
Kanka bura mı kırıldın gerçekten? Sub-Zero senin anamı koyacağım ama ha. Siker ha.
Uy baba be. Çok güzel çok güzel. İndir bacağı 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 bacağı. Bacağı yüzüne lan amına koydum.
Bir şey yapamadım lan bu el.
Oy. Sıçtım ağzına sıçtım. Sub-Zero ben o yüzden almadım biliyor musun? Hiç oynamam.
Amına niye abi ben o yüzden amına koyayım?
<laughs> Sub-Zero ben hiç oynamam, sevmiyorum da Sub-Zero.
Bunun bir özelliği vardı. Bu nerede amına koyayım? Buz muz bir şey yapıyordu bu orospu evladı.
Oh lan kafana vuracak. <laughs> Hayır hayır.
Seni amına koyma zaman.
Sikerim seni de.
Amına.
Buzunu da amına koyarım. Oğlum ne yapıyorsun? Belediye gibi yer mi çiziyorsun?
<laughs>
Amına koyarım şimdi seni ya. Ha?
Uy, gerçek hayat geldi.
Çene. Seni bak az önce girerken dedik ki hep aynı hareketleri yapmayalım. Yarrak yine aynı hareketleri yapmaya başladı.
Al bu götüne gitsin kardeşim.
Senin amına koyarım. Ay. Oy.
Hadi inşallah gerçek hayattaki gibi kavga edelim.
Sikerim seni de. Amına koyarım.
Amına koyayım. Ölme, ölme Karabaş. Öldün mü?
<laughs> Yok kardeş ne ölmesi ama.
Ananı sikeyim. İlk kere öldük amına koyayım ya.
Müthiş müthiş. Gel bir tane daha. Ulan. Hay. Bu kadar basit kardeşim.
Aslan.
Babanın girişi bile efsane ya.
Ne babanın amına koyayım.
Arkadaşlar 2-0 oldu. Bizim oynamamız zaman 3 olan kazanıyor. Az önce 2 dedim de.
3 olan iyidir ya.
Tamam 3 olan.
Alırsam 2-1, 2-2, 3-2 yaparız ama.
Ya ben 3 yaparsam bitiyor oyun. Numan daha en az 3 elin şu an kazanması gerekiyor.
Ben Kobal'ı alacağım ya. Kabal.
Aa benim burada bir tane adamım var.
Bir dakika dur ya.
Noob Saibot.
Ben bunu alacağım. Amına koyayım. İki kişi niye geliyor o zaman?
Böyle farklı adam var lan.
Ben Kabal'ı aldım. Farklı, daha farklı aldım amına koyayım.
Yok ben yani kendim çizdim. Ben bunu alacağım.
Aynı sana benziyor.
O Takashi. Akabeshi.
Hadi bakalım.
Şu an son turu yenersem 3-0 olacak. Ve Numan'ın böyle resmi kayıtlarda alt etmiş olduğumu gösterecek şey.
İlki göte bana, ikincisi çok kötü karakter. Sub-Zero demeliyim amına koyayım.
<gasps> Kardeş altı ne yapayım?
Popüler diye aldık amına koyayım. Bilmiyorum o kadar kötü oldu. Hadi Karabaş.
Round one. Fight.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Benim aldığım karakterin ben özelliğine bakmadım ya.
Arkadaşlar bu sefer Liu Kang benim, haberiniz olsun. Diğer tarafta da Ömer Kabal. Kabal'da Numan. Zaten bunu da çerçeveli kısımlarda yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Kafanız karışmasın. Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Al bunu götüne sok kardeşim. Al. Siktir buradan şimdi.
Bir dakika başım dolandı. Uçarım ben seni nasıl?
Amına koyarım şimdi. Gel buraya.
Arkadaki domuzun burada ne işi var? Amına koydum.
Burası Müslüman bir ülke.
<laughs> Aha.
<laughs>
Bu köle niye burada çalışıyor?
Ya sikerim senin amına koyarım ama ha.
Ona ağlama amına koyayım seni de.
Yarrak gibi aynı hareketleri yapıyorum diye durma sikerim. Bak illa ben de mi yapıyorum aynı hareketleri? Ha?
Ya gel amına koyayım sana.
Yarrak adam. <laughs> Ya benim kör dövüşü, kör dövüşü gibi amına koyayım.
Yere kadar. Semih? Ne yapıyorsun lan orospu yerinde dur.
Ha, oy, top gibi oynadı top. Ya sikerim senin amına. Ay. Uy, son anda be. Bir tane daha. Ala ye ye ye.
Gel gel amına ye amına koydum ben.
Amına koyduğumunu. Haha.
Ha. Sen ben amına koyayım.
İkinci turun yok, birinci roundu kazandım. İkinci rounda geçtik. Gel bakayım. Amına koydum. Ay amına koyayım. Sikerim şimdi. Çenenin yayının amına koyarım ya. Tahmin ettim onu almaya geldim biliyor musun?
Gel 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 sikeyim seni.
Ha? Kahpe seni. Bu adam çok teknik ama ha.
Kendim futbol verse şey yapardım. Amına koyacağım seni.
Lukan yedi.
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar Serkan en sevdiği topçu Ryan tecavüz çıktı amına koyayım. Milleti karı sakızı yazıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ya sus. Amına.
Sikerim seni ya. Amına koydum onu da. Ha? Kalk yat lan yere. <laughs> Yat yere yat. Hayır. Aa, çenem. Çenem. Hayır.
Sen amına koyma zamanı geldi.
Koyar. Bağırsaklar.
Ay ne oldu lan?
Orospu çocuğu adam mı kaldı amına koyayım?
Adamın cinsiyeti değişti amına.
Adamın boku çıktı amına koyayım. Amına koyayım. Bekle bu içeri girsin. Amına koydum.
Amına koyayım ya.
<laughs> Ömer ne yapıyorsun lan orada?
Orospu ya.
<laughs> Amına koyayım. Amına koyayım. Bir tane daha. Yes be.
Amcık ölüye saygın olsun amcık.
<laughs> Arkadaşlar toplamda 3 turun 3'ünü de ben yendim. Numan herhangi bir galibiyet alamadı.
Arkadaşlar önemli olan dostluk.
Buradan Ömer bile en az 2 fight aldı. Sağ olsun. Numan'ı 3-0 yenmiş bulunmaktayım. Ben aman aman iyi oynamam. Rastgele tuşlara basıyorum ben.
Zaten bok gibi oyunu belli zaten oyun.
<laughs> Rastgele şuradaki tuşlara basmaz götür. Bu videomuzun da şu ana kadar sonuna gelmiş bulunmaktayız. Numan'a bir sözünü bırakıyorum. Bu utanmazlığını resmi kayıtları YouTube'a atacağımdan dolayı ne demek ona bırakıyorum.
Arkadaşlar kolumun pili bittiği için son şeyle oynadım. Çok bilmiyorum aslında, biz yeni indirdik oyunu. Çok öğrenme şansımız olmadı.
Ya biz
Millet bunu çok profesyonel oynuyor. Bizler biraz amatör oynuyoruz ama Profesör olsak ağzına sıçardım Serkan'ı biliyordum. Şu an profesörle oynamadık.
Ya biz zaten eğlence amaçlı falan da çekiyoruz ya.
Eğlence amaçlı ama bir dahaki daha gelişik daha iyi olacak yani.
Ya sonuç olarak ben de tuşlara basıyorum, bu da basıyor. İyi basan yenersin kardeş.
Bu daha iyi basıyormuş arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoları beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize görüşürüz. Hepinize iyi akşamlar. Bay bay.
İyi akşamlar.